Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar sizlere yine tek renk yazmama, tek sıradan oluşan incili güzel bir model yapacağım hanımlar. Modelim çok güzel ve hoş bir model oldu. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok kibar duruyor. İsterseniz buraya inci koymadan da yapabilirsiniz. Ben inci koymadan yapamıyorum hanımlar. Gerçekten çok seviyorum. İnci modeller daha güzel duruyor, daha hoş duruyor bence. Ayrı bir hava katıyor. Modelim bu şekilde. Yapımı da tek sırada tamamlanıyor. Kolay bir model. Şöyle üç zincir ile tığ battısını yaptım. Hanımlar, bugün ışığımda bir sorun var hanımlar. Kusura bakmayın, ancak bu kadar gözüküyor. İpime de şu şekilde incilerimi dizmiştim. Şimdi hanımlar tığ battısını yaptıktan sonra ilk etapta yedi tane tığ battısını şu şekilde tekrar tığ battımın üzerinden geçerek tamamlayacağız. Toplamda yedi tane olacak. Tekrar tığ battısı yapıyoruz. Burada da aynı şekilde yapmıştım. Şimdi modelimize başlayalım. yedi tane tığ battısını yaptıktan sonra on tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimizi çektik. Bir tane incimden atıyorum. Eğer inci atmak istemezseniz hanımlar buraya altı tane daha zincir çekip buraya bir tane küçük bir yuva oluşturabilirsiniz. Eğer inci koymak istemezseniz şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Buradan kapatıyorum. Bu şekilde küçük bir yuva oluşturabilirsiniz eğer inci koymak istemezseniz. İncimden atıyorum bir tane. Bu şekilde kapattım. Yazmamın ters kısmını çeviriyorum hanımlar. Burada yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu çektiğimiz yedi zincir hanımlar, eğer kirpik, yani buraya inci koymayıp da kirpik yapsaydık kirpiğimizin içine batacağız. İnci de yaparsak eğer bu incimizin içinden, zaten burada ilmek var, şu şekilde görüyorsunuz. Bunun içinden bu şekilde kapatıyorum. Bakın incin içine küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar yedi zincir.
yedi tane zincirimi yine bu incimin içinden, incimin içindeki ilmekten şöyle göstereyim, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar yedi tane zincir çektim. Çektiğim yedi zincirimi yine bu ilmeğimin içinden, incimin içinden kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar oluşturduk. Şimdi yazmamızın düz kısmını tekrar çevirelim. Düz kısmını çevirdim. Bakın böyle oldu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çektiğim zincirimi bu tığ battısı yaptığımız yerin şu şekilde sayalım. Şu dibinden sayarak dibindekinden bir, iki, üç, dördüncüsüne buradan burayı bu şekilde geçirdim. Tığımın üzerine iki kere doluyorum. Bu yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Bu şekilde bir trabzan oluşturduk buraya. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı yuvadan kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Tekrar iki tane doluyorum. Yuvamın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Baştaki zincirle birlikte dört oldu. Bir tane daha yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Toplamda beş tane oldu. Altıncıyı bir, iki, üç. Bunlar ipim. Bir düzelteyim. beş tane yapınca bir, iki, üç, dört tane zincir çekeceğiz. Bu yuvamızın içinden kapatacağız. Çiçeğimizin ilk kanadını bu şekilde oluşturmuş olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi sıradaki yuvamdan bir tane sık iğne ile kapattım. İkinci yuvadan bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar tığımın üzerine iki kere doluyorum. Bu yuvanın içinden tekrar kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim.
Bu şekilde tekrar iki doluyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Tekrar iki doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Tekrar iki doluyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Toplamda baştaki zincirimizle birlikte şu an burada beş tane trabzan oluştu. Altıncıyı hemen dört tane zincir çekip yine bu yuvanın içinden buradan kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Sonrasında hemen diğer bu son yuvanın içinden bir tane sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki kere doladım. Yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Tekrar iki doluyorum. Aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Toplamda burayı da beş tane yaptık. Altıncıyı gene dört zincir çekip kapatıyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde oldu. Şimdi buradan bu incimin içinden, yani incimin şu içindeki ilmekten, boş olan ilmekten bir tane sık iğne ile burayı sabitledim. Kapattım şu şekilde. Bakın ortası böyle olacak hanımlar. Kapattım. Hemen buradaki zincirimin içinden, altından şu şekilde sık iğne ile kapattım. Zincirimin altından kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğne ile zincirimizin içine bu şekilde doldurduk. Yine bu on birinci de bu tığ battısındaki dibindeki tığ battısından kapattım. Modelimiz tamamlandı hanımlar. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bir tığ battısı atladım, kapattım. üç zincir çekiyorum. Yine bir tığ battısı atladım, kapattım. üç zincir çekiyorum. Bir tığ battısı atladım. üç oldu.
dört, beş, altı, toplamda yedi tane tığ battısını yaptım tekrar. Şimdi burada on tane zincirimizi çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dediğim gibi kirpik yapmak isterseniz altı zincir daha çekip kirpik yapın. Eğer benim gibi incili yapmak isterseniz hemen burada bir tane incimizi atalım. Kapattım. Hemen yazmamızın ters kısmını çeviriyorum. Bu şekilde tersini çevirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincirimi çektim. Çektiğim zincirimi bu incimin içinden boşluktan hanımlar şu kapattım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinciyi de gene incimin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üçüncüyü de buradan tekrar kapattım. Bakın şöyle göstereyim. Yaptıktan sonra hemen gene yazmamın düzünü çeviriyorum. dört zincir çekiyorum. Çektiğim dört zincirimi buradan bir, iki, üç, dördüncüden sabitledim. Bakın. Sabit, hiçbir şey yapmadım. Sadece geçirdim. Hemen üzerine iki kere doladım. Ve buradan yuvadan tekrar kapattım. Önce bir, sonra iki, iki ve iki. Trabzanımı oluşturdum. Tekrar iki kere doluyorum aynı yerden. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Tekrar iki doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Tekrar iki doluyorum. Toplamda beş tane oldu. Altıncıyı da hemen dört zincir çekip kapatıyorduk hanımlar. Çiçeğimizin ilk yaprağını oluşturduk. Sonrasında sıradakine geçtim. Kapattım. İkincisine gene dört zincir çekip trabzanımızı oluşturup aynı burada anlattığım gibi hanımlar devam edeceğiz. Vaktinizi fazla almayın. Aynı bu şekilde modelimiz devam ediyor. Tek sıradan oluşuyor. Ben bunu da tamamlayıp size göstereceğim.
Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Şöyle yakından göstereyim. Şu an ütüsüz haliyle bile çok güzel duruyor gerçekten. Bakın. Evet, yapmak isterseniz hanımlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. İnşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.